3 gün evvel başarısız bir darbe teşebbüsü oldu. Bu mevzuyla alakalı başınızdan geçen hadiseleri anlatırsanız buyurun.
Evet, bu hainler gene sahneye çıktı. Bu hainler hep sahnedeydi. Bu sefer ağır çıktılar. Akşam iş yerimizde paydos edeceğimiz evimize gideceğimiz saatte televizyonlar karıştı havalimanında. Tanklar, askerleri görünce şok olduk. Ne oldu? 15 dakika sonra reis çıktı. Ufacık bir televizyondan, iPhone telefonundan dedi ki halkım sokağa dedi. Zaten biz reis için ölürüz, Kasımpaşalıyız. Kasımpaşa ölür, Kasımpaşa ölmez. Bütün İstanbul, Türkiye ölür. Herkes hayranı, herkes hastası. Evet, havalimanına gittik. Askere yalvarıyoruz. Asker, indir silahını oğlum. Senin yaşında oğlum var oğlum. 22 yaşında, 35 yaşında oğlum var. Yapma. Yapma. Assubay var bir tane. Hain assubay. Terörist. Terörist. Neyse o karambolde o askerin elinden silah aldık. Polise teslim ettik. Assubayı alamadık.
Evet.
Bu hainler bizi orada ne kadar da hırpalasalar zaten ölüme gittik. Recep Tayyip Erdoğan için ölüme gittik. Recep Tayyip Erdoğan Cenab-ı Allah bize gönderdi yani. Bu nasıl bir insan, ben size bunu anlatamam. Bunu dünya gördü, tanıdı. Bu Cenab-ı Allah'ın bir lütfu ya. Ya ne istiyorlar? Ne var? Her şeyimiz var ya. Ne var? Terörist ne yaptı? Asker bizim askerimiz, bizim askerimize kimse laf söyleyemez. Ben askerlik yaptım 12 Eylül'de, ihtilalde. Orada belli. İhtilalin ne olduğunu bu ülke çok iyi biliyor. Belki genç nesil bilmiyor ama bizler çok iyi biliyoruz. 58 doğumluyum. Üzülüyorum. Ne istiyorsunuz bizim ülkemizden? Amerika'ya mı çalışıyoruz? Fethullah köpeğine mi çalışıyoruz? FETÖ'cü, götöçü denen o şerefsize mi çalışıyoruz biz? Kime çalışıyoruz ya? Biz ülkemize çalışıyoruz. Bizim gidecek başka bir yerimiz yok. Biz Suriye gibi olamayız. Suriye gibi olmamıza imkan yok. Biz Allah'a inanan insanlarız. Elhamdülillah Müslümanız. Bu ülke bizim. Kürdüyle, Türküyle, Abazısıyla, Çerkeziyle, her şeyle biz beraberiz. Ulan FETÖ, gör ulan artık bu işi. Şerefsizler ulan, görün Güneydoğu'daki ulan o insanların seline. Recep Tayyip Erdoğan için nöbet tutanları. Ey komutanlar, yakışıyor mu size ya? Size yakışıyor mu bu ordunun silahınla, benim paramla aldığın silahınla, benim vergimle aldığın silahınla, Tuğgeneral, Tüm General, Kor General, Or General nedir bu ya? Biz astsubaydan korkuyorduk askerde. Nasıl oluyor bunlar bilemiyoruz. Birileri bize bunu anlatsın.
Evet.
Anlatsın arkadaşlar. Biz ölmekten korkmuyoruz. Recep Tayyip Erdoğan için 80 bin kişi mi, 80 milyon kişi miyiz? Bunun 50'si ölür ya.
Sen bizim beyefendimizi öldüremezsin ulan FETÖ köpekleri. Öldüremezsin çünkü onda zırh var, zırh, zırh. Mevlam'ın zırhı var onda.
Dualar var.
Dualar var. Yalnız Türkiye'nin duaları yok. İslam dünyasının duaları var. Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, nerede Müslüman var orada Recep Tayyip Erdoğan ismi var.
Bir de şöyle bir şey var hocam.
Buyur.
Bu mevzuya tiyatro diyenler oldu. Bu konu hakkında ne dersin?
Allah onların belasını versin, ne diyeyim ya. Tövbe tövbe ya. Her düzenimizi yıktılar ulan köpekler ulan. Askere yukarıdan silah sıkıyor. Benim yanımda arkadaşlarım vuruldu ya. Benim yanımda tankın üstünde arkadaşlarımı vurdular. Ne tiyatrosu ya? Tiyatrocu bunlar, FETÖ'cüler. FETÖ'cüleri yanında olan o büyük adamlar, gazeteciler, yazarlar, çizerler, dekanlar. Allah sizin belanızı versin. Şerefsizler. Ulan kopun ulan bu dünyadan. Adamsanız gelin ulan Recep Tayyip Erdoğan etrafında birleşin. Birleşin ki huzurlu mutluluğu bulalım.
Bir de şu var hocam. Belki sadece diktatör rejimlerde olacak şekilde bizim kendi özel harekat dairemiz, Büyük Millet Meclisimiz, Cumhurbaşkanlığı Sarayı bombalandı ve saldırıya uğradı. Bu konu hakkında ne dersiniz?
Allah razı olsun o paşam var ya, ne adammış be. O göl başındaki paşa be. Recep Tayyip Erdoğan'ın başkomutanımızın emrindeyiz dedi ya. Bu köpeklere dedi fırsat vermeyeceğiz dedi. Orada ne kadar polis şehit ettiyseler bu kahpeler o kadar da bedellerini ödediler. Bir tane astsubay, bir tane generalin alnına sıkabiliyorsa bu ülkede bu hainin, demek ki Türk milleti her şey yapar. Recep Tayyip Erdoğan için her şey yapar. Ne yaptı? Ey dünya, Türk milleti, Recep Tayyip Erdoğan ne yaptı ya? Ne yaptı ya? Huzur verdi size, mutluluk verdi, ülkeyi zenginleştirdi. Satılmıyoruz ulan köpekler. Bu adam satılık değil ulan. Bu adam zaten kefeni hazır. Bu adam bu işe 10 senedir 20 senedir kefeni hazır değil. Bunun çocukluğundan beri bu yolda kefeni hazır. Hep Allah için yaptığı yapanları, ama bu şerefsizler ihtilalleri, ondan sonra parti kapatmaları, biz bunlardan bıktık. Artık bu işin sonu gelsin. Biz ölmeye razıyız. Zaten anam ölmüş, babam ölmüş. Ailem, biz 17 kardeşiz. Kasımpaşalıyız, doğma büyümede Rizeliyiz. Biz zaten Recep Tayyip Erdoğan için şehit olmak istiyoruz ya. Cenab-ı Allah bize de nasip etsin o askerler olan şehitlikten bize de nasip etsin.
Peki hocam, şu anda gözaltına alınanlar, sonuçta tutuklananlar var. Siz halk olarak Kasımpaşalı Recep Tayyip Bey'in bir hemşerisi ve komşusu olarak bunlara nasıl bir ceza verilsin? Burada kameraya bakarak Tayyip Erdoğan'a seslenerek bunu söyler misiniz?
Bunun Recep Tayyip Erdoğan'la bir ilgisi yok ki. Recep Tayyip Erdoğan bu işi ülkesi için yaptı, insanları için yaptı, İslam dünyası için yaptı. Recep Tayyip Erdoğan adam asması basması taraftarı değil ya bu insan öldürmeyi. Ne diyor?
İnsan öldürürsün ben seni affedemem diyor kardeşim. Affedemem diyor. Onu diyor o öldürdüğü adam affedecek diyor. Onun için bunlar bir teşkilatın üzerinde Recep Tayyip Erdoğan bu işleri okudu, bitirdi, hatibini indirdi. Gençliğinden beri gençlik kollarından başladı bu adam arkadaşlar. 45 senedir, 50 senedir siyasetin içinde. Buyurun. Dünya burada. Gördüler, ettiler. Başaramayacaklar. Ey Amerika uyan artık ya. Uyan, uyan. Bak Rusya kardeşimiz oluyor, dostumuz oluyor, müttefik. Ne oldu? Ne oldu? Yiyemezsiniz Recep Tayyip Erdoğan'ı yalanlarla, dolanlarla. Kerimisin, nesin? Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben ülkemi, milletimi seviyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Ama televizyonda bir şey izledim. Ne kadar mutlu oldum. Bildiğiniz gibi değil. O Sakarya valisinden Allah razı olsun. O Sakarya valisi ne kadar güzel bir insanmış. O köpeklere ulan sen bizim insanımıza nasıl sıkarsın bizim paramızla, bizim silahımızla. Yalnız gene üstüne basa basa söyleyelim. Bizim askerimiz bir numara. Bizim askerimiz dünyada birinci ordu. Bizim askerimizde her şey var. Disiplin var, huzur var, askerlik var. Ben 20 ay yaptım. Ben astsubayımdan korkuyordum. Yalnız bizim askerlerimizi ayıralım, Mehmetçiklerimizi ayıralım. İşlerinde Mehmetçiklerden hata yapan olmadı mı? Oldu. Yalvardık orada, bağırdık. Oğlum siz yapmayın. Bırakın o koldan pırpırlı astsubaylarınız yapsın. Bırakın oğlum. Biz onların hakkından geliriz ya. Çıksınlar nerede istiyorsa hadi. Topu tüfeği bıraksınlar. Yüz yüze. Var mı? Yok. Yok. Bunlar kahpelikle, öldürmekle. Ne oldu? Bu kadar insanın yuvasını yıktınız, bombaladınız, öldürdünüz. Ne oldu ya? Müslümanız diyorsunuz, öbür tarafta nasıl hesabını vereceksiniz ya? Size himmet paraları verdik ya, kurban paraları verdik size. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkından kestik. Biz de hata yaptık. Cumhurbaşkanı dedi biz de hata yaptık. Biz de yaptık. E nasıl olacak ya? Biri bize bunu anlatsın ya. Biz malımızı, mülkümüzü, servetimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, her şeyimizi bıraktık. Recep Tayyip Erdoğan'ın izindeyiz. Başkomutanın izindeyiz. Başkomutan ne derse oradayız. Şimdi Taksim'deyiz. Buyurun, herkese Taksim'e davet ediyorum. Gelin görün. Sağcısı, solcusu, ülkücüsü, komünisti, Hak Partilisi, Suriyelisi, Iraklısı, İranlısı. Gelin buyurun görün. Görün ya bunu. Bunu ben yapıyorsam, bunu benden başka bütün dünyanın insanları yapıyor ya.
Lütfen.
Bir de üzücü bir mevzu var hocam. Bu Boğaz Köprüsü'nde çok saatlere, sabahlara kadar süren bir çatışmalar oldu. Bu çatışmaların sonucunda bir erin boğazının kesildiği iddia ediliyor. Halbuki o iddia edilen şahıs çıktı, ben yaşıyorum arkadaş dedi. Siz Türk milletinin bir eri, er diyorum, rütbelileri kenara atalım bu mevzuda çünkü rütbelilerin nasıl hatası olduğu açık ortada. Erin boğazını kesebileceğine siz inanıyor musunuz?
Hayır ya. Propaganda bunların işi. Başka işi yok ki. Sağda milleti böyle galyana getirmeye kalkıyorlar. Bu iş galyan işleri bitti. Bu galyan işleri daha yok. Yemez çünkü o Recep Tayyip Erdoğan yedi mi ulan? Geldi havalimanına, kafasını koydu, uçağını indirdi. Yukarıda fantomlar, F-16'lar, helikopterler, helikopterler. Onun Recep Tayyip Erdoğan'ın uçağın üzerine gelse zaten hepsi kendiliğinden patlardı ibnelerin. Gene Recep Tayyip Erdoğan'a bir şey olmazdı. Çünkü onda zırh var, zırh. Mevlam'ın verdiği bir güzellik var, güç var, kuvvet var. Bu kadar vatandaş niye seviyor bu adamı ya? Bir şey mi yapıyorlar bu adama? Bu adam bir şey mi veriyor bize? Para mı veriyor? Rüşvet mi veriyor bize ya? Kalpten seviyoruz buradan.
Allah razı olsun.
Çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle, sülalemizle, etrafımızla. Şimdi bu gece de evin önüne gidiyoruz. Siz de gelin.
İnşallah.
Hadi buyur. Hadi buyur, orada nöbetteyiz. Benim eşim de orada.
Allah razı olsun.
Ailem de orada.
Son olarak hocam kapatırken şu anda Fethullah Gülen karşınızda olsa ona ne demek istersiniz? Kameraya bakarak.
Ya ondan önce diyorum ki ulan ey Fetö. Ey ulan Fetö, sen nasıl bir Müslümansın be? Sen de bir Müslümanlık inancı, dürüstlük, namus, şeref, hasiyet var mı lan? Beni de öldürttür ulan ibne. Bir türlü beni de öldürttür ibne. Ulan öldür ulan, ölmek istiyoruz zaten. Şehit olmak istiyoruz. Ey komutanlar, Cenab-ı Allah beni size gardiyan olarak verir misin? Yattığınız koğuşta ben size gardiyanlık yapayım. He? Ekmek getirmeyeceğim ulan, sizi beslemeyeceğiz ulan. Hainler, zavallı insanlar, bırakın bizim dünyamızı. Biz mutluyuz Recep Tayyip Erdoğan'la, ülkemizde, insanlarımızla, milletimizle. Emir ve görev bitene kadar buradayız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Lütfen her tarafa haber verin. Herkes karşıda bekliyor. Orada buluşacağız.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.